Merhabalar. Gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Biliyorum uzun zaman oldu. Ne zamandan beri hiç e, bir şey yapamadım. Herhalde bir haftadan fazla falan oldu yani video yüklemeyeli. Baya baya oldu. Ben hatta birkaç kere yazdım böyle Facebook'ta falan video yüklemeyi özledim falan fistan diye. Yalnız böyle inanılmaz bir e, meşguliyet. Bir de biliyorsunuz Türkiye'ye geliyorum ben. E, o yüzden böyle yapmam gereken bir sürü bir şeyler vardı. Biraz para kazanmam gerekiyordu. E, kendi normal işte yaptığım reklam iş, işlerine falan da biraz yoğunlaşmam gerekiyordu. Hesaplar, işte muhasebeci bilmem ne falan derken böyle hiçbir şeye hiç vaktim olmadan ne zamandan beri koşuşturuyorum. Zaten stresliyim de aynı zamanda. Stresten daha fazla da çikolata yiyorum. Tam Türkiye'ye geleceğim zaman çok güzel bir dönem. Yani bastır çikolatayı şusu herhalde bu sefer en şişman olarak <laughs> Türkiye'ye geleceğim zaman yani. Kendimden böyle nefret ediyorum böyle kolumun altları falan. <laughs> Neyse. Veririz canım, veririz. Ben, ben de öyle bir şey vardı böyle sürekli kilo alırım, ondan sonra veririm, sonra tekrar alırım, sonra tekrar veririm. Sonra birdenbire çok veririm, sonra acayip bir şekilde alırım falan. Ee, hiç sağlıklı değil biliyorum ama nedense öyle oluyor. Strese bağlı. Çok streslendiğim zaman kilo alıyorum. Ama stresim de- değişiyor yani. Stresten strese, strese de değişiyor. Eğer hoşuma giden bir stresse almıyorum. Direkt veriyorum. Mutluyum falan böyle. Eğer hoşuma gitmeyen bir, yapmak istemediğim şeyleri yapmak zorunda kalıyorsam, E, muhasebeciler falan gibi mesela, şirket işleri bilmem ne. O zaman kilo alıyorum efendim. Böyle. Neyse ya, uzatmayacağım. Ee, bugün fırçalardan, benim şu anda kullandığım fırçalar. Madde bir efendim, illa bir fırça almak zorunda değilsiniz. Yani neden öyle illa fırça alayım fırça alayım falan diye herkes yani, yani kullanıyor diye görüyorsunuz tabii. Ondan sonra aa işte bu fırça, fırçalar da pahalı oluyor tabii yani öyle kolay kolay değil yani alması. Eğer alacaksanız güzel bir fırça alın yani, dandik bir fırça falan almayın çünkü onun kullanışı ucuz bir fırçanın hiçbir şekilde kullanamazsınız. Yani boşunuzu, paranızı boşu boşuna resmen tuvalete atıyormuşsunuz gibi düşünün kendinize. Çünkü alacaksınız ve kullanamayacaksınız. Ondan sonra atmaya da kıyamayacaksınız. Öyle kalacak elinizde. Hiçbir şey yaramayacak. Gördüğünüz zaman sinirleriniz bozulacak. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle hiç para harcamıyorsunuz ucuz olanlara. Direkt alacaksınız. Almanız gereken fırçaları e, kaliteli alıyorsunuz o kadar. Ve bir ömür boyu kullanıyorsunuz yani. Bu kadar basit. E, ne kullanmalısınız? Mesela bu tür fırçalar var. Benim, ben bunu çok kullanıyorum mesela. E, M A C yüz seksen yedi bu. Bu fırçalar boy boy. Yani benim yüz seksen yedi ile diğer küçüğünün farkı arasında, yani numarası şu an hatırlamıyorum. E, tek farkı biraz daha küçük olması. E, yüzünüz artık ne kadar büyük geliyorsa ya. Kocaman bir yüzünüz mü var kardeşim? O zaman büyük alacaksınız. Büyükle uygulayacaksınız. Benim yüzüm kocaman. <laughs> O yüzden ben kendime büyük olanla uyguluyorum. E, bunun küçük olanının bir şeyi var. Bir tek bir... E, Neyse, bunu yaptığı işlemi söyleyelim. Ee, çok yumuşak bir fırça, çok güzel bir fırça. Çok güzel bir şekilde e, fondöten uygulayabiliyorsunuz. Ondan sonra Nasıl anlatayım? Şöyle anlatayım ya. Ya yine hazırlanmadan geçtim kameranın karşısına. Yani bir sistem oturtsaydım daha iyi olacaktı. Tamam, şunu söyleyeyim. Böyle bir fırça aldığınız zaman bu en büyük boyu olan bu fırçaların. En büyük boyu olan bir küçüğünü alabilirsiniz. Ee, yani küçüğü de var. Onu da alabilirsiniz. Eğer yüzünüz benimkisi kadar geniş, benim yüzüm geniş olduğunu inanıyorum kardeşim. O yüzden bak. Yani bana uygun diye düşünüyorum. Yüzünüz daha küçükse, daha küçük bir yüzeye sahipseniz daha küçüğünü alın diyorum ben size. Yalnız böyle bir fırça aldığınız zaman her şey bitti yani. Bundan sonra başka bir yüz fırçası, yüzünüz için başka bir fırça almanıza gerek kalmayacak. Yani o işte blending brush'ı da bilmem neydi de ondan sonra contour blush'ı da bilmem nesi de cart curt. Bir fırça sizin için her şey yetecektir. E, profesyonel değilseniz tabii ki. Ben profesyonel için konuşmuyorum. Maddemi şöyle söyleyeyim ben size. Ben bunu bütün likit fondötenlerimle, krem fondötenlerimle kullanıyorum. Ee, krem fondötenim derken işte elime biraz alıyorum, ondan yüzüme sürüyorum. Ondan sonra bunu yedirmeye başlıyorum. Likit fondötenlerimi de aynı şekilde boynuma da koyuyorum. Ondan sonra bunu kullandıktan sonra, fondöteni yaptıktan sonra pudramı alıyorum. Yine aynı fırçayla pudramı sürüyorum. Ondan sonra yine aynı fırçayla kontör rengimi alıyorum. Mesela kontör yapacaksam şöyle biraz sıkıştırıyorum, düzleştiriyorum, kontörümü yapıyorum. Ondan sonra kontör bitti falan. Birazcık şöyle elimi dağıtıyorum. İç, el, içinde kalanları. Çünkü kontör rengi daha koyu olduğu için fazla bulaş, bulaşmasını istemiyorum. Ondan sonra biraz elimi dağıtıyorum. Ondan sonra da allığımı sürüyorum. Bu kadar basit. Allığınız pudra olsun, likit olsun, krem olsun, ne olursa olsun bu fırçayla her şeyi yapabilirsiniz. Bütün işlemlerinizi yapıp ondan sonra çıkabilirsiniz. Yalnız bu durumda her gün fırçanızı yıkamanız gerekecek. Ee, bir tek o şey var. Fırçamı nasıl yıkıyorum? Normal bir şampuan. Kendi saçımı kullandığım şampuanla fırçamı yıkıyorum. İlla öyle yok fırça temizleme şeyi de aldım da spreyi de aldım da falan filan o tür şeyle para harcamanıza gerek yok. Hoşunuza gidiyorsa kardeşim yok her şey uygun olsun, böyle set olsun alayım diyorsanız paranız da varsa alın. Ama paranız yoksa kendinizi kötü hissetmeyin. Kesinlikle hiçbir şekilde kendinizi kötü hissetmeyin. Yani bence o tür şeylere verilen para boşu boşuna gidiyor bence. Yani o yüzden ben fırça temizlemek için falan özel bir şey hiçbir zaman kendim için almıyorum. Ama mesela diyelim şey profesyonelseniz ve e, elinizde dört tane fırça var. beş kişiye makyaj yapacaksınız. O yüzden hemen temizlemenizi yapabilirsiniz. Bilmem nenizi yapabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz yapıyorsunuz. Ya da işte bir makyajdan farklı makyaja çıkacaksınız. Hemen o sırada kurutmak istiyorsunuz. Temizlersiniz, sıkarsınız bilmem ne. Ama dediğim gibi o e, fırça temizlemek için özel özel e, neden ona sıvılar falan var. Özel e, şeyler var. Yalnız bence onlara profesyonel değilseniz para harcamayın. Hiç gerek yok. O yüzden dediğim gibi normal bir fırçayla, e, normal bir şampuanla saçınızı, saçınızı yıkadığınız bir şampuanla yıkayın ve ondan sonra krem sürün. Krem sürün ki daha yumuşak kalsın. Özen gösterin. Sevin fırçanızı. Cici fırça. Cici fırça. <laughs> Neyse, e, dediğim gibi bu fırçayla her şeyi yapın. Tabii göz makyajınızı yapamazsınız. Ama yüz makyajına gelince her şeyi, kontörünüzü, fondöteninizi, allığınızı, her şeyinizi bununla yapabilirsiniz. O yüzden korkmayın. Ya şimdi bir sürü fırça almak zorundayız. İşte bak gördün mü o kadar da para harcayacağız falan demenize gerek yok. Böyle bir fırça alın ya da istersen bir küçük boyunu alın. Eee Sephora'dan alabilirsiniz. M A C'ten tavsiye ederim ben çünkü gerçekten fırçalar acayip güzel. Acayip güzel. Her fırçası da güzel değil yalnız yani. Hemen tutup da şey yapmayın. Mesela bu fırça da çok güzel. Ondan sonra um, Sephora'dan Elf, Elf'in fırçaları çok güzel. E L F. E, Elf dedim şimdi anlamadım diyeceksiniz bana. Neyse, Elf'in fırçaları da güzel. Onlardan da alabilirsiniz. Böyle yani. Bence bu, bu şekilde bir fondöten fırçası alın. Her şeyi ya da böyle bir kabuki fırçası da alabilirsiniz. Yalnız bu kabuki fırçasını bu kadar kullanışlı o şekilde kullanamazsınız. Buna ne yapabilirsiniz? Bu kabuki fırçası normalde pudra fırçası. E, pudrayı güzel bir şekilde e, yapmak için. Yalnız bununla fondöten sürebilirsiniz. Likit fondötenler, krem fondötenler sürebilirsiniz. Çünkü biraz gördüğünüz gibi hacimli ve e, biraz tok. O yüzden bununla daha önce de hatta ben videomda bir, bir fondöten uyguladım buna. Bununla fondöten uygulayabilirsiniz. Ondan sonra tutup üstüne e, pudranızı koyabilirsiniz. Aynı fırçayla pudranızı sürebilirsiniz. Allığınızı sürebilirsiniz. Ama yalnız bununla kontörünüzü yapamazsınız. Neden yapamazsınız? Bunu sıkıştırsanız bile çok geniş. Yaparsınız aslında ama yani o kadar güzel olmaz. Yani çok güzel bir sonuç elde edebileceğinizi sanmıyorum. Ama e, yine yaparsınız ya. Ama yani bunun kız kadar güzel olmayacağını söyleyeyim ben size. Ama bundan da alabilirsiniz. E, tamamen sizin seçiminize bağlı. Ondan sonra e, şöyle bir pudra fırçam var. Bu arada bu M A C'ten yüz seksen yedi. Bu Gosh, bunu Türkiye'de bulamazsınız. Yurt dışında yaşayanlar alabilir. Bu Gosh'tan dört yüz dört Kabuki fırçası. Herhangi bir Kabuki fırçası olabilir. Yani Kabuki bu arada. Kabuki. Ondan sonra yine Gosh'tan benim şöyle bir e, pudra fırçam var. Şu şekilde. Bununla pudra kullanabiliyorsunuz. E, allık kullanabilirsiniz. Yalnız başka bir şey yapamazsınız. Yani pudra ve allık için bu. Face Secrets diye bir şeyden şöyle bir angled. Buna angled fırça deniliyor. Angled brush. Yani köşeli fırça. Bu en güzel kontör için. Ben mesela şu şekilde şöyle baş, şöyle tutuyorum uzun kısmı gelecek şekilde. Şöyle çünkü e, tam kemik, ya elmacık kemiğimin altına gelmiş oluyor bu şekilde. Ya da bazen tam şu üç kısmını, sadece şu üç kısmını e, kontöre batırıyorum şu şekilde. Şu kısmını da, yani şu şuradaki kısmını da, aşağıda olan kısmını da highlighter yapıp ondan sonra highlighter'ı aynı fırçada bitirmiş. Benim şöyle bir vücut fırçam var. Bunu da Body Shop'tan almıştım uzun zaman öncesinde. Bunu vücudunuza işte bronz mesela göğsünüze falan, dekoltenize falan bronz işte simler falan süreceksiniz. İşte bir şey yapacaksınız. Bu vücut fırçası arkadaşlar. Ee, vücudunuza makyaj yapmayı seviyorsanız, dekoltenize falan bir şeyler sürmeyi, işte e, bronzlaştırıcı falan filan sürmeyi seviyorsanız bu vücut fırçası. Ondan sonra şöyle bir fan brush var. Bunlara fan brush deniliyor. Bunu Benefit'ten almıştım. Bu allık kullanımında şey yapabilirsiniz. Ya da işte e, yüzünüzde olan e, fazla pudraları falan işte şey yapmak için, onlardan arındırmak için. Ondan sonra işte buralarınıza highlighter sürmek için falan. Çünkü çok güzel kontrollü bir şekilde e, ürün Yaydırmanıza, ürünü sürmenize e, yardımcı oluyor. Bu yine bir pudra fırçası. Bu um, Hugo Boss'tan da herhalde. Bayağı eski bir koleksiyon yalnız. Bu hala kullanıyorum. Allık, e, allık da kullanabilirsiniz, pudra. Bu allık fırçası. Um, Eco, Eco Tools'dan bir allık fırçası. Bunu da Türkiye'de bulabileceğinizi pek sanmıyorum ama güzel bir allık fırçası. Ama e, dediğim gibi yani eğer profesyonel değilseniz bence gerek yok ama profesyonelse güzel bir fırça bu. Şöyle bir fondöten fırçam var. Bu da yalnız e, MAC'in benim için MAC'ten yüz seksen yedi numaralı fırçası gibi. Hatta öyle durmasa da bana öyle yani. E, çünkü ben bunda fondötenimi sürüyorum. Farklı fondöten, farklı, yani farklı farklı fondötenler farklı fırçalarda güzel durur. Onu unutmayın. Bununla fondötenimi sürüyorum. Ondan sonra bazen allığımı sürüyorum. Kapatıcımı sürüyorum. Göz altıma falan kapatıcımı da sürebiliyorum bununla. Ee, bunu ben Bobbi Brown'dan almıştım. Şöyle. E, bu çok güzel bir fırça. Yani ben bunu böyle şöyle bir dört yıl beş yıldan beri falan kullanıyorum ve hala seviyorum yani. Yine o şekilde yalnız sentetik fırça, e, kıllı olan Face Secrets'tan bir e, fondöten fırçam var. Şu şekilde. Bunu genellikle böyle daha ağırımsı likit şeylerle kullanıyorum. E, ürünlerle. Yine bir allık fırçası. Bu da e, bu da yine Boss'tan da allık fırçası. Ondan sonra yine şöyle bir angle brush var. E, kontör için kullanıyorum genellikle. Ondan sonra e, Bare Minerals'ın bir fırçası var. Kendi ürünleriyle beraber geldi. Bu da gördüğünüz gibi şununla aynı. Ama e, biraz daha küçüğü. Bu tarafı da işte daha çok şey falan işte pigment ürünleri falan kullanmak için. Pigment ürünleri derken işte allık mallık bilmem ne falan fistan yani. Ondan sonracığıma göz için. Göz için olanlara gelelim. Göz için bence şöyle bir flat brush. Şu bir flat brush, şöyle bir flat brush alabilirsiniz kendinize. Bu e, pigmentleri falan daha yoğun sürmenize neden. Ondan sonra bir blending brush alabilirsiniz. Şöyle benim bir kalın bir blending brush'ım var. Bu da Hugo Boss'un başka bir serisinden. E, bu ikisi aynı gibi dursa da değil. Şöyle göstereyim. E, bu daha şey, bu daha flat. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, bu da Hugo Boss'un eyeliner'ı. Eyeliner fırçası. Buna bayılıyorum ben yani. Hugo Boss'un şeylerine, fırçalarına bayılıyorum. Ondan sonra bunu daha yeni yıkadım. O yüzden şu şekilde e, biraz sert duracak. Bu çok güzel bir blending brush. E, blending brush derken ne demek? Karıştırma fırçası. Karıştırma fırçası da mesela diyelim bir gözünüze bir şey sürdünüz ve e, birdenbire dümdüz bir işte çizgi oluşturdu. Yani mesela diyelim bir siyah uyguladınız. Siyahın bittiği yerle normal denizin başladığı yer hemen belli oluyor. Orayı ne yapmanız gerekiyor? Biraz hafifleştirmeniz, yumuşatmanız gerekiyor. Onun için de karıştırma fırçası kullanmanız gerekiyor. Karıştırma fırçaları da böyle. Ee, yalnız dediğim gibi e, bence, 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 bence en iyisi böyle bir fırça almanız. Ondan sonra bir tane flat fırça almanız. Ondan sonra da bir tane blending fırçası, bir tane de eyeliner fırçası almanız kendinize. Bunlardan başka bir şey almanıza gerek yok. Yani bu kadar. Bu kadar. Bununla çünkü ne yapabilirsiniz? Şimdi bununla e, fondöteninizi uyguladınız. Ondan sonra e, işte allığınızı uyguladınız, şeyinizi yaptınız. Hatta şöyle de yapalım. Daha çok detaylı olmasını istiyorsanız Kontör, fondöten brush, fondöten fırçası, allık fırçası ikisi beraber. E, kapatıcı fırçası ne olursa olsun. Ondan sonra kontör fırçası. Ondan sonra flat brush. Ondan sonra karıştırma brush'ı. E, brush dediğim de fırça aynı zamanda. Ondan sonra eyeliner fırçası. Eyeliner fırçası olsun bence. E, fondöten fırçanız kadar önemli. Yani bu blending brush'la kapatıcınızı da sürebilirsiniz. Ciddi ciddi. E, yani o yüzden illa böyle ben bir fırça alayım da illa söylediği gibi, yani herkesin söylediği gibi kullanayım falan diye bir şey yok. Nasıl rahat hissediyorsanız, en güzel görüntüyü nasıl elde ettiğinizi düşünüyorsanız o şekilde. Yoksa efendim bu şekilde, ondan sonra böyle bu şekilde her tarafınız fırça olmuş olacak. O yüzden <laughs> o da güzel olmayacak. Dediğim gibi bir tane MAC'den yüz seksen yedi ya da bir küçük boyunu, ismini dediğim gibi hatırlamıyorum. Onu alın. Ondan sonra kendinize e, karıştırma fırçası alın. Eyeliner fırçası alın. E, düz göz fırçasıyla o kadar. Bitti yani. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Ciddi ciddi başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Ama e, bunlar da ekstra yani. O yüzden size bağlı artık ne alacağınız, ne almak istediğiniz ya da almak istemediğiniz. Ama dediğim gibi lütfen başka şeyleri seyredip de videoları seyredip aa işte bende de bu fırça olsun da şöyle de bende olsun, böyle böyle de bende olsun. Gördüğünüz şey ve dokunduğunuz, kendi hissettiğiniz şey farklı. O yüzden gidip araştırmanızı yapın. Hangisini seviyorsanız, hangisini tercih edecekseniz kendi kendinize araştırın, bulun, alın, sevin, kullanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.